Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. 7. haftanın maçlarını tahmin ediyorum kendimce. Evet, Cuma günü Alanyaspor Galatasaray maçı var. Bu maçta ben sürpriz bekliyorum. Alanyaspor'un Galatasaray'ın yenebileceğini düşünüyorum. Evet, gelelim cumartesi günü Eyüpspor Göztepe maçında. Bu maçta da Göztepe favori olsa da ben Eyüpspor'un Göztepe yeneceğini düşünüyorum. Gelelim Gaziantep FK Samsunspor maçına. Bu maçta da Gaziantep FK Samsunspor'u yenecek diye düşünüyorum. Çünkü Samsunspor Avrupa Kupası maçı oynayacak diye düşünüyorum ya da öyle biliyorum. Eğer oynarsa Gaziantep FK yener diye düşünüyorum. Karagümrük Trabzonspor maçı var. Karagümrük zannedersem hiç galibiyeti yok. Bu maçta Trabzonspor yenerek ilk galibiyetini alacak diye düşünüyorum. Konyaspor Başakşehir maçı çok ortada bir maç olsa da Konyaspor saha seyircisi avantajıyla kazanır diye düşünüyorum. Rizespor Kasımpaşa maçında Rizespor kazanır diye düşünüyorum. Kayserispor Gençlerbirliği maçında Kayserispor kazanır diye düşünüyorum. Fenerbahçe Antalyaspor maçında Fenerbahçe kazanır diyorum. Beşiktaş Kocaelispor maçı pazartesi. Onu da Beşiktaş kazanır diye düşünüyorum. Siz de görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar değerli canlar.